Bölgenizden durum bilgisi verir misiniz?
Açın diyor başkanımız. Açılmadık sokak, cadde bırakmayın diyor. Sorumluluk alanımızı bitirdikten sonra durmuyoruz. Devam ediyoruz. İlçe belediye sorumluluğunda olan yerleri açıyoruz. Bizim vermiş olduğumuz bir söz var. Biz Ankara'yı rahat edeceğiz. Ve bunun için de elimizden geleni yapacağız. Mansur Başkanımız kar takip diye bir sistem koydu. Bu kar takip sistemini sadece Ankara değil, Türkiye değil, dünyanın neresinden girerseniz girin bu insanların çalıştığını görüyorsunuz.
Sabaha bu emeklerimizin karşılığını görmek bizleri çok mutlu ediyor.